Herkese selamlar. Bu videomuzda bir klasör içerisinde bulunan birden fazla dosyanın isimlerini kendi istediğimiz varyasyonlar doğrultusunda nasıl değiştireceğiz? Hep beraber onu göreceğiz. Hadi başlayalım. Bu klasörümüzdeki dosyaların isimlerini değiştirmekle başlayalım. Gördüğünüz üzere bazıları JPG uzantılı, bazıları HEIC uzantılı. iPhone'dan çekilmiş fotoğraflar. İlk başta terminalimizi açmamız gerekiyor. Terminalden komutlarla ilerleyeceğiz. New Terminal at Folder seçeneğinden bu klasörün içerisinde terminal başlatıyoruz. İlk önce yaptığımız işlemin mantığından bahsedeceğim. Bu işlemin temeli nasıl, yani neden bu işlemi yapıyoruz ve bu neye dayanıyor, bundan bahsedeceğim. İsim <laughs> değiştirmek için MacBook'larda mv komutunu kullanıyoruz. Mv komutuna örnek vermek gerekirse en baştaki dosyamızın adını değiştirelim. Öncelikle bu dosyamızın adını kopyalıyoruz. Mv komutundan sonra bir boşluk bırakıyoruz. Dosyamızın adını yazıyoruz. Boşluk yeni isim nokta jpg dediğimiz zaman artık bu dosyamızın adı yeni isim oldu. Sondaki formatta yine aynı şekilde duruyor. Fakat burada 100'den fazla, 200'den fazla dosya olduğunda bunları tek tek yapmanız bu komutla zor. O yüzden bunun için Excel'den bir yardım isteyeceğiz ve bir otomatizasyon yaratacağız. Bununla alakalı olarak bizim bu klasör içerisindeki dosyalarımızın isimleri lazım. Bunu hangi komutla yapabiliriz? Ls komutuyla yapabiliyoruz bunu. Ama ls komutunu yazdığımızda da bu şekilde yan yana çıkıyor. Ve biz bunu Excel sütununa kopyalarken ilk 4 satırın adı aynı sütunda oluyor. Bu bizim istediğimiz bir şey değil. O yüzden ls -1 komutu yazarsak eğer bu şekilde listeli olarak bize isimleri veriyor. Şimdi hemen buradan isimleri kopyaladım. Benim daha önceden hazırladığım bir taslak var. Hemen şuradaki isimleri siliyorum. Buradaki isimler durabilir. Önemli değil. Şurayı silelim. Okey. Şimdi bu taslağı ben videonun altına yerleştireceğim. Ama bu taslağın mantığını anlatmam gerekiyor size. İlk önce eski dosya adı ve uzantısı şeklinde terminalden kopyaladığımız uzantıları buraya ekliyorum. Buraya ekledikten sonra bunların uzantısını ayrı bir şekilde yazmam gerekiyor. Tabii bu 5-10 dosya olduğu zaman elle belki yazılabilir. Ama bunu eğer 5-10 dosya değilse, daha uzun bir aralıktaysa, 200-300 dosyaysa ya da çok daha fazlasıysa nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. Burada bunun tamamını buraya kopyalıyorsunuz. Sonrasında burada Find and Select'e, Replace'e geliyoruz. Yıldız nokta demek oluyor ki noktadan önceki her şeyi sil. Peki neyle değiştirecek? Noktayla değiştirecek. Replace dediğimde nokta jpg oluyor. Bunun tamamının aynısını bütün bu satırı kopyalayıp aynı şekilde yapabiliriz. Uzantılarımızı böylelikle elde etmiş olacağız. Yeni dosya adımız ise Bunları yazdım. Herhangi bir şey yazabilirsiniz ya da nasıl düzenlemek istiyorsanız o şekilde yazabilirsiniz. Yeni dosya adı plus uzantısı bu dosya isimlerinin mevcut dosyalarımıza geçerli olabilmesinin uzantılarının olması gerekiyor. O yüzden buraya şöyle bir formül yazacağız. Yeni dosyamızın adı artı metinlerdeki artıyı V ekiyle yapıyoruz. Bizim uzantımız. Enter dediğimde bu yeni dosya adımız oldu. Ve yeni dosya adımızı da bu şekilde aşağıya doğru çektiğimizde bakın HEIC, JPG demeden hepsini bizim istediğimiz gibi uzatmış oldu. Şimdi bu formülü yeniden yazacağım. Burası önemli biraz. Bu bizim aslında terminale yapıştıracağımız formül. Bu formülü yazarken de yine eşittir yapıyorum. MV komutuyla başlayacağız. Sonrasında artı diyorum. Bir boşluk bırakmamız gerekiyor. Boşluğumuzu bıraktık. Artı. Eski dosya adımızın adını değiştireceğiz. O yüzden bu dosyamızı seçiyoruz. Devam ediyoruz. Yine bir boşluk bırakmamız gerekiyor. Sonrasında tekrardan artı diyoruz. Yeni dosya adımız ve uzantımız. Yani bu dosya adını buna çevireceğiz. Enter diyorum. Benim konsol kısmına kopyalamam gereken kodu bana vermiş oluyor. Şimdi buradan sağ alttaki artıya bastığımda da hepsi için aynı işlemi yapmış oluyor. Sonrasında burayı seçiyorum. Ctrl C, Command C. Ben şu an Mac'teyim. Windows'ta Ctrl C yapacaksınız. Bastığınız zaman burada bizim dosyalarımız var. Burada da terminalimiz var. Terminalimize yapıştırıyorum. Enter diyorum. Gördüğünüz üzere bütün dosyalarımızın adı bizim belirlediğimiz şekilde değişmiş oldu. Buradaki ilk başta temel mantığı anlatmamın sebebi sonrasındaki Excel'de yaptığımız işlemin biraz daha oturmasıydı. Bu Excel dosyasını ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Bir de açıklamalar kısmına bir önceki videomuzdan da bildiğiniz üzere Bilim Seferberliği'nin linkini bırakacağım. Oradan da depremden etkilenmiş çocuklarımıza direkt olarak bağışta bulunabilirsiniz. Siz de yardımcı olabilirsiniz. Onların eşit şartlar altında eğitim alabilmesine imkan tanıyabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.